Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size tapınağı göstereceğim.
Apollon Müzesi Tapınağı.
Ama ilk ön ama ilk önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet Alp, bunu yapmalısın kesinlikle.
Evet.
Bir YouTuber'ın şurada videosu olmalı.
Evet, şimdi iniyoruz.
Kesinlikle kırk dört. Kesinlikle altmış yedi abone. Yok.
Düşüyordum lan.
Lan ne oldu?
Kameraman düştü.
Gerçekten aşırı mistik bir yer.
Çok pislik abi.
Şurada mistik kuyu var.
Şu yukarı doğru çıkalım mı?
Abi bak biz mistik yerleri keşfeden...
Şurada mistik kuyu var.
Adam
Siz önden gidin, ben arkanızdan geleceğim hadi.
Ayağımı
Ben nasıl çıkayım burada?
Sen çıkar.
Gidiyor.
Ah!
Yani bir şey olmaz, öyle çıkalım.
Bir dakika lan, ben dizimle çıkarım daha rahat.
Oğlum ayrı gezmeyin lan. Herkes bir yerde gezsin, çekemiyorum. Evet, burada bal var, Alp var, bir de Ege var, ben varım.
Arkadaşlar, burada sence çok iyi saklambaç oynanmaz mı, oynanır mı?
Oynanmaz.
Bu fikri sana ben söylemiştim.
Evet, bu fikri Alp aslında videolarda hiç bizim hep bizim dediğimizi kopyalıyor arkadaşlar. Bu yüzden dislike atmayı unutmayınız.
Dislike atın bu videoya.
Bir dakika lan biz.
Oğlum ben niye önden gidiyorum? Gelin siz önden gidin.
Cidden biz neden ailemizden ayrıldık?
Boş ver, video çekiyoruz hadi.
Bal. Bal.
Mal.
Bal. Mal. Ben bunu dün blok koymaya çalışırken.
Nasıl geçeceğiz bu arada?
Ah!
Alttan.
Tamam tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam tamam tamam.
Ya o değil de nasıl geçeceğiz?
Beyler altından geçiyoruz.
Oğlum bu çökemiyor. No.
Ege sen de geç.
Oğlum ben nasıl geçeyim? Bir altmış boyum var.
Oha bir an.
Bir altmış boyu var, türlü türlü huyu var.
<laughs> Sikim kadar huyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu.
Ya sus hadi. YouTube'da paylaşacaksın. Sen hala neler diyorsun? Oğlum biraz yakın yürüyün.
Oha! Ayak izi.
Evet hemen bakıyoruz bu.
elli bir numara.
Kaç?
Şaki O'Neal be.
Gerçekten çok büyük.
Şak! Ananı.
Tamam bu arada onun üstüne çıkmasak bence bunlar.
Alp sen osurdun mu az önce?
Yok yok.
Bir şey değil mi?
Evet arkadaşlar.
Burada kaybolacağız. Sonra
Alp az kalsın burayı işiyordu adamı. Yani
E Alp buraya işeyecekti, son anda tuttuk.
donlu indirmiş kenarda işiyor ya. Abi böyle bir şey olabilir.
İşemiyordu da donunu indirmişti.
Murat gibi adam donunu indirip tüm çayırın ortasında böyle işiyor yani.
Yarı.
Hayır.
Ben şuradan geçmeyin. Öyle bir şeylik yaparsanız.
Nereden?
Burada Alp hareket yapıyor, evet.
Şuraya oturmak isteyen var mı?
Şura.
Bence rahat.
Ali.
Ege az kamerayı tutup onları çeker misin? Beni çekme.
Yalnız ahirete açılan tapınak. Aa!
İz bıraktım şuraya.
Ben de iz bıraktım.
Ben elime tükürdüm.
Hepimiz iz bıraktık.
Kanka ahirete açılan yok.
Kapı.
Aşağı inek mi?
Bak.
Yok aşağıda ben.
Oğlum biz neden ailemizden ya?
Ha, sen atla, biz de geliyoruz.
Alp sen atla biz.
Ha, atlıyorum.
Oğlum bu...
Ben bir şey değil mi? Burası sıkıntılı.
Beyler önüm.
Ya ölüm tehlikesi falan değil, gelin.
Beyinsiz.
Evet arkadaşlar bugün eski zamanlarda yaşadım.
Allah düşüyordum.
Aa dur şuradan git.
Geçin bakalım. Burası Minecraft gibi tam ayıplık bir yer.
Burayı sizden en iyi.
Bir dakika Minecraft mı dedim?
Burayı sizden daha iyi biliyorum çünkü daha önce geldim.
Sen elli kere gelmişsin zaten, söyledin.
Evet ben elli kere geldim.
Her gün söylüyorsun.
Ha.
Attention. Attention ne demek?
Dikkat.
O zaman buradan gitmeliyiz.
Oğlum direkt arkadan dolaşsak.
Dur bir dakika çevirden bakacağım.
Ya ateşin dikkat
Attention.
Oğlum dikkat, attention yazıyor.
demek.
Attention İngilizce, dikkat Türkçe. Evet. bir altmış boyu var.
Harbiden dikkat attention.
Buralar çok mistik, evet. Şimdi etrafını dolaşacağız, sonra ortasına gireceğiz. <laughs> Alp yürü bak. Alp dur, Alp ne yapıyorsun? Düz devam et hadi.
Alp, Alp orada yol yok.
Hepiniz yan yana yürüyün, çekiyorum.
Alp orada Minecraft'taki çam bile yok.
Dünyanın sonu geldi.
Nerede olduğumuz gibi.
Biz böyle sırayla.
Oğlum oraya bir...
Yasak olduğu için şuradan geçiyorum.
Harbi ya oğlum, ben oraya sığamam ki ya.
Nasıl sığamaz?
Sığarım evet. Ama ben değişiklik yapacağım. Şuradan
Ali ben biraz mistik mistik geliyor hani.
Ali altmış kilo ar.
ben parkurcuyum.
Bir dakika şurayı
Bakın geçtim. Az daha yüzüstü çakılıyordum.
çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Hadi tırmanalım.
Yok. Anam yine düşüyordum. Şurada elimizi koyuyoruz.
Tableti vuruyor musun?
Ananı yiyeyim.
Ben hiç yormam.
Burada bir insan belir.
İçeriden şey çıkıyor.
Oğlum ananı yiyeyim. Kenan hiç olmam
Firavun çıkıyor.
Burada insan var.
onu.
Yani burası insan
Evet bizimkiler ananı vuruyorlar falan.
Oğlum beş metre arayla geziyorsunuz. Yakın gezin de hepinizi çekeyim de.
Mistik mistik bölgelere girelim. Mesela şunun gibi kapılar falan
Yapma.
Arayla gezemeyiz.
bulup girelim.
Ya Ege bırak.
Gördüğünüz gibi aşı şurada bir direk var.
O be biri bize kalp çizmiş.
Oğlum adamlar zamanında bunları taşla böyle böyle yapmış.
Şöyle görüyorsunuz.
Düşünsenize.
Oğlum biz neyle yapıyoruz?
Biz yapmadık yani, biz bir şey yapmıyoruz. Bizim başarımız yok.
Hayır iki bin yirmi dörtte bunları yaptık. Aldık bütün
Arkadaşlar çok mistik bir yer.
Ya yürü yürü
Ekşi
valizleri de
tamam bak.
şeker.
Gördüğünüz gibi mistik el dokuması bunlar hep.
Lan oğlum devlerin oturma.
şey iyi. Hayır oğlum onları burada idam ettiriyorlar.
Didim'deyiz. Müthiş bir yer. Evet.
Burayı çıkarıyorlar aşağı
Apollon Tapınağı.
Dur oğlum mistik kuyu var.
sallıyorlar.
Şu an şu şöyle düşse ne olur?
Acayip mistik.
Ne?
Mistik kuyu varmış, hemen bakıyoruz.
Mistik kuyunun içine tablet düşüyor.
Alp ağlardı bu arada.
Yok be, girer alırdık, bir şey olmaz.
O kadar da mistik değil bu arada, evet.
Oha!
Çok mistik.
Şuradaki mistiklere bakın.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımız dünyadaki bütün mistik yerleri dolaşan, gören, şehirdeki bütün mistik yerleri dolaşan biri olarak.
Burası hiç mistik değil. Burası da değil. Ya geçen gün terk edilmiş, inşaatı durdurulmuş eve gidecektik de götümüz yok. Göremedik yani.
Ama biz gideceğiz.
Onu biz yapacağız. Onu biz yapacağız. Hava kararmadan gideceğiz oraya. Hadi o da bir dahaki videonun konusu yarın veya öbürsü gün ee, gizli yapımı durdurulmuş inşaata gideceğiz.
Ben de Aa bir şey yazıyor. Durun durun bir şey yazıyor. M E bir şey bir şey yazıyor. Bir şey yazıyor.
Kim ya bu?
Yalan.
Kel, kel, kel yazıyor.
<laughs> O M G. O M G.
Oo, Alp'e bir gönderme mi yoksa bu?
Sapı düştü.
Görüyorsunuz saç yok.
Ay.
Alp'e bir gönderme olabilir.
Acaba beni abone.
Oğlum bunlar ne amına ki? Oğlum yerdekilere baksana.
Hadi devam edelim.
Hadi.
Bunlar otuz milyon yıl önceden kalmış, o yüzden.
Şimdi şuradan içeri sapalım. Bayağı oldu çünkü.
Ege ne yapıyor?
Biz bu arada burada kaybolduk.
Hızlı Alp koş öne doğru koş.
Hola ho.
Koş koş koş.
Ya oğlum koşamıyorum, ayağım ağrıyor.
Koş oraya.
Tam tek ayak seç. Dün basket oynarken çok kötü totosunun üzerine düştüğü için biraz ağrıyor totosu Alp'in.
Ahirete açılan manzara.
Hadi gelin. Şuraya gezelim. Gelin içeriye gezelim. Evet kenarda da çok güzel yerler var evet.
Güzel. Ahirete açılan manzara.
Görüyorsunuz buradalar. Ben onlardan çok size mekanı gösteriyorum.
Hani çok yabancılar çek.
Düz mü tutayım?
Mistik bir yer.
Gördüğünüz gibi çok güzel.
Şuralar.
Buradan iç, içeriye gideceğiz tabii ki.
Oha! Acayip mistik.
Böyle.
O bak ben buraları severim. Böyle bölgeleri severim.
Hemen oturarak geçeceğiz tabii ki de bunu. Oturarak geçeceğiz. Geçelim hadi.
Benim götüm yemedi. Ben de.
Ya oğlum ayakta gezeceğiz. Gelin ya. Oğlum.
Lan kıçım sırtım.
Ya yapma!
Ne oluyor ya?
Gelin.
İbo beni yüz yüz yüz.
Normalde o şarkı biraz değişik ama söylemişsin. Oha, ahirete açılan kapı sandım bir anda.
Aa annem buradaymış.
Harbi ahirete açılan kapıdan geçtik.
Şurada fotoğrafınızı çekmek için hemen
Çekmeyin.
Abo!
yanına geçin.
Abo, ahirete açılan manzara.
Video çekiyoruz ama.
Hayır, mistik bölge.
Böyle daha da bir şey yok.
Biz ahirete açılan manzarayı gördük.
Alp gel videoyu bitir o zaman.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere.
Bir şu üstlere çıkalım mı?
Hoşçakalın. Bay bay.
Dur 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 dur.
Ah.
Daha daha yer bu, var bu arada şu arkalar bir sürü.
Hayır, yukarı çıkmıyoruz.
Oğlum bacağım.
O şeyden.
Hayır işte korkuluktan bakacağız.
Ha tamam, hadi gelin gelin.
Tamam hadi son kez o korkuluğa da bakalım.
Yok.
Evet kendisi domates oldu ama kabullenmiyor.
Oğlum ben domates mi oldum ya?
Kıpkırmızısın.
Neyse video sonunda bakarım, domateslik bana hava taşıyor.
Ben buranın arkası yok.
Burası mıydı?
Değil.
Böyle.
Buraya girmek yasak mı?
Şurada mistik yer var.
Woo, woo!
Oraya girilmiyor ama.
Evet.
Alp gel videoyu bitir gel şuraya.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaş.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay yap.